Selam dostlarım. Biliyorsunuz VIP masaya geçmek için, yani bu masaya geçmek için işte bakiyeyi 42 bine getirmeye çalışıyordum. Başarmıştık. Biri oturuyordu burada, onun kalkmasını bekliyordum. Nihayet kalktı arkadaş.
16.
Çift koltuk yapacağım.
Name, congratulations.
No more bets. Good luck.
700'den
Space the best space.
2 kol şey 700'den iki kere, bir kere ikisine de perfect pair'e
Great space. That's that is it.
şöyle
I say you take another.
13.
bahis alabileceğiz.
Card.
Çift koltuk takılacağım.
Money.
Yeah.
Hedefimiz her zamanki gibi iki katı.
8.
İki katı yapıp çıkacağım. Sonra yarısını cash out. Diğer yarısıyla devam ki. Bakalım.
Yeah, 13 cards.
Umarım bu VIP ile kazanırız.
20.
Şu an çok kazanmak istiyorum.
This one, thank you for playing.
Stand. 18. Compliments to you. Next best space.
Ses az diyorsunuz siz ama maalesef bu kadar arkadaşlar. Son ses, her şey full şu anda benim. Bilgisayarın sesi de, arayüzün sesi de komple hepsi açık. Sonuna kadar açık.
That's 11.
Yani bunu yapabileceğim bir şey yok maalesef.
Double down there.
Anlıyorum sizi ama.
And that is 13. And score 11 for dealer.
Bahisler kapandı.
14. And that's bust in this round. All done. 3 the double down.
Sarana kadar ben de küllüğü boşaltayım da geleyim bari.
And I'm going to another place your bets. No more bets, wishing the best of luck. That's 23.
Sarışın bir hatunumuz vardı burada. Sarışın hatun. Gözlük eksik ama gözlüğü yok.
Standing on 2.
Destemiz kırmızı. Tüm totemler uyuyor.
16 for the dealer. And the dealer bust. Congratulations. Second round.
<clears throat> Hello, Ekrem.
Hadi güzelim.
My name is I'll be your film next session.
Hello canım. Eyvallah.
So let's begin.
Betting 10.
Thank you.
Yapıştırdım mı ilk elden bir perfect pair ya da blackjack falan bir şeyler.
Good luck.
No bets.
Kötü başladık abi. 19.
Dear shares 2, 19 and 15 score for each adoption, please on 19.
Evet.
Wow, you just
2
10, 10, 15 as well.
12. Ay 10 çekme be.
And your 10, 10, 17, push please.
Küçük çek şuna. Çok güzel, tamam.
Thank you.
En azından berabere.
Can open new game.
En azından.
and become strong.
2'ye karşı beraberliğe bile artık seviniyorum. 2 öyle bir lanet kağıt. Yan bahis almıyorum artık.
Closing bets.
Blackjack gelene kadar. Blackjack gelirse yan bahise devam edeceğim.
Yeah.
Evet abi, buraya 20 yapman lazım. Buraya 20 yap. 20 yap şunu be kızım.
Congrats on your 11, it will double down.
Of. Double vuracağım ona.
10 ver güzelim şuna.
Well,
Hadi bir 10 ver be.
that's 10.
Ya.
15 over 10, 17 for you.
Buraya da bir 7 almış ol bari.
And yours 19 for you.
Ananı sikeyim ya.
Good luck in your game.
18, 1, 2.
Ne good luck amına koydun ortalığın.
Next item for you all.
Evet.
Closing back.
Hadi kızım.
Stand 1, 7.
Ya güzel bir kağıt ver amına koyayım.
Playing against 0 4 for you, 6.
Abi bölsem mi bilemedim ki ya.
No more bets, good luck.
Bölmem gerekiyor.
Well, do you think?
20. What's your choice?
You decided to split.
Bir elin gelmesi lazım. Yoksa bitti baki. 13 kötü. Soft 14'e bir hit daha.
Soft 14, 30 on split.
Let's see.
Bir hit daha, bir 7 ver oraya.
Card on soft hand makes it soft
17,
Tamam 20 iyi.
20.
Kaldım abi. Ama şu küçük seri umarım
Stand 30.
14-24 olur mu? 14-24 oldu mu yavrum?
Stand.
14.
Under his hand.
Küçük bir 7 çek şuna. Vur onluyu be.
18. Thank you.
Ananın amı.
Luck in your round.
Ne uğursuz geldin sen amına, totemini sikeyim ya.
Bets are closed.
No more bets. Good luck.
Evet. Allah aşkına 20 yapar mısın şunu artık? Nihayet.
Playing against 0 6 for you, 13. Stand 20.
16. Bir patlasın artık şu.
20
Evet. Vur büyük.
Dear 20.
Vur ananı sikeyim senin be.
If you want to continue with your cards, let me know in the chat.
Plus 19. Stand.
Betting time's over.
18, enjoy.
15 for you.
Al işte. Al işte. Ay.
Betting time.
10 on the raise hand for you, 6.
Şuna bir 4-5.
Hit. 16. Hit. 17.
Yer 22 amına koyayım. Başka ihtimal yok.
20 on the raise hand. Thank you. Betting time.